Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hamza ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash, Clash Royale oynayacağız şimdi. Benim kartlarımı göstereyim Hamza'nın aslında. Bu. Ay, ay arkadaşlar, affedersiniz. Hamza'nın çok kötü kartları var. Görüyorsunuz, yavru ejderha var sadece. Mini Pekka var. Mızraklı Goblin var. Valkür var. Cadı var. Goblin kulübesi var. Dev ve alev topu. Şunun açılmasına yirmi iki saat kırk dokuz dakika var. Şimdi bu benim savaşlarım. Ee, bu da benim klanım. Klanım. Az önce bir başım döndü ya. Yani anasını çok hemen başlayalım. Au. Bunu cadı halledebiliyor arkadaşlar. Bak, dörderli götürüyor ama mini pekkası var adamın. Pekkası var yani adamın. <laughs> Bizlere Goblin kulübesi var. Goblin. Aa, adamın prensi var. Mızraklı goblinler bunu halledemez aslında. Şöyle bir dev koyalım. Aa, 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 yavru ejderhayı çabuk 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 çabuk. Şimdi bekle, bekle. Heh, tamam. Ay. Ay, bu oyunu çok seviyorum ben. Hopli. Hamza'nın çok kötü kartları var ya. Tek bir güzel kartı var. O da e, cadı ile tek cadı işte. Ay, cadı ile mini Pekka. A a a a aham aham a a. Üç bekle şunu şurada. Ya hayır ya. İşte bu oyunda biraz kötüyüm. İskelet ordusu aslında Pekka'yı çok kolay hallediyor. Şöyle yapalım bir. Ay, adam illa prens koyacak yani. Mızraklı goblinler. Yani hiç bekleyemem bir kart için.
Pekka'mızı gönderelim arkadaşlar. Oh. Ama aman aman. Hallet şunu. Hayır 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 hayır. Hayır abi, buna izin veremem. Buna izin. Aa, ama izin verdim bile. <laughs> Şu prens ölse. Yani yani adam çok biriktiriyor. Ben bekleyemiyorum yani. E, kaybettik. Yo, bir de adam ikinci seviye. Aslında aynı seviye. Hamza'nın oyununu daha yeni yükledik ya. O yüzden bu kadar güçsüz. Ya şu Royal haberlerine bir bakalım. Evet, bütün Royal haberlerinde şu Hamza'nın uyuz hareketleri var. Şu başarılar kısmında bir bakalım bir bakalım. Uf. Uf. Ödüller. Muhtaç arkadaş. M yüz yüz X P. otuz taş. Aslında kalan arkadaşına yüz taş veriyor. <laughs> Oğlum Goblin biraz hızlı atıyor. Bir alev topunu devi durdurmam demek. Devi durdurmam gerek. Uf, adam dört seviye. Ben bunu nasıl yenem? Yenersem yok derim. <laughs> Ama adamın prensi yoksa yenerim işte. Prens varsa ben yenemem. Bari oh, aa evet işte yenemem. Adamın prensi var ya. Yo, bir de ikinci seviye. Ya tabii ki yendi ya. Ana biz de yendik. Ya işte adam yendi işte ya. Adamın bir de Pekka'sı var yanında. Ver bir bar o ya. Oğlum ya. Hamza bak uyuz uyuz hareketler yapma, senin yüzünden yeniliyorum işte. Bak işte senin yüzünden bir kale daha kaybettim. Şu mızraklı goblini koymak istemiyorum.
Goblin kulübesi şurayı korur hem oyalar. Ben goblinleri neden seviyorum? Çok hızlılar. Bakın mesela oraya halleder goblin. Tabii bombacı koymasa adam. Adam kesin şuradan bir şey yollayabilir prens. Bu yüzden oraya hazırlamak için bir tane mini Pekka koyalım. Hatta Pekka koyacakmış. He, evet demiştim oraya prens koyacak diye. Dememiş miydim? Yani ben bu oyunu seviyorum ama adamlar çok zor bunu oynayan. Bunu oynayan adamlar dev yani. Ha hadi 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 yok et onu. Oğlum bari şu kaleyi alak lan. Şimdi adam şuradan her an prens, aa oradan olacakmış. Onu dur or orayı mızraklı goblin ile halledebiliriz. Oğlum şu prensi atın yeter ya. Oğlum şu prensi atın yeter. Yani. Yeter yeter. Yenildik. Kankut. Kankut ne? Yani arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Burada da en ezik kartları var Hamza'nın. Oh my god. Ana.
Ne? Ne oldu?
Yakında iskelet ordusu, prens, goblin fıçısı ve yıldırım açılacak yakında. İkinci arenada da şey açılacak, en balon. Üçüncü arenada şey, barbarlar, top, em, barbar kulübesi, roket, onlar açılacakmış.
Ne?
Bir bin liramız olsa var ya şu iskelet ordusunu alırdım. Sonra da hemen şu, şu, şu prens, şu prens şu ilk başa gelirdi. Burada prens olurdu. Ama bin liramız yok. Hep harcıyoruz biz. Yani doyamıyoruz. Hangisi yirmi dört saat olunca oraya prens yapacak. Yani bir gün olunca oraya prens. Hamza yapma.
Hamza yapma diyorum bak. Anlamıyor musun? Yapma yapma. Evet, orayı aldık. Şu goblin kulübesini şimdi şuraya koyacağım. Artık adam beni durduramaz. Aho! <laughs> Adam bir şey yapmadı. Adam tam bir mal. Oğlum adam bir şey yapmadı lan. Adam bir şey yapmadı. Öyle kaldı. Heh, tamam, paramı da aldım. Oğlum ne istiyor bu bana? Miksetler bir bir bir. O bizim adamın. O ne lan böyle? O ne? Bizim adamın efsanevi kartı var. Buz büyücüsü var bizim adamın. Diğer adamın elektro büyücüsü var. Bence elektro büyücü daha da güçlü. Diğer adamın kartları biraz güçlü ama bizim adamın kartları hayvan. Kartları çok güçlü. Ya şimdi de bir iki iki oynayalım. Ya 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 değişik değişik arenalar açılıyor. Heh. Heh. Atak zamanı. Sen şuraya cadı koy. Heh. Ya Valkür nasıl halletsin oğlum sen? Ee, benim de canım var ulan. Aha. Uhu. Ah, aha. Evet evet aldık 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 aldık. Evet. Oy oy, şurayı da Valkür halleder. Şöyle bir salla şu Valkür'ü. Salla salla. Resmen şu an iki tane alan aldık. Yani iki kule aldık yani. İki kule almak da çok büyük bir başarı. E şimdi oradaki kuleyi de alırız da adamın iskelet ordusu var.
Ama neyse ya, yavru ejderha halleder. Adam bir de ok attı. <gasps> Lan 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 lan. Mızraklı mızraklı. Lan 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 lan. Heh. Tamam. Şimdi aa tamam, adam prens koydu. O zaman biz de alev topu yollayalım. Ey ey ey. Yani Valkür yani Valkür. Valkür nasıl halletsin orayı? Valkür yani orayı nasıl halledebilir bir söyle. Adam deli ya, Valkür koyuyor. Of of of.
Benim orada ücret vardı.
Lan lan lan. Hamza beni koklama diyor. Çocuk koklama delisi oldu. Hayır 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 hayır. İşte öyle direkt koymamam gerek bu yüzden. Hayır. Ya hayır ya. Ya oğlum iyi ya. Prens mi daha güçlü şövalye? Tabii ki prens. Aa, kazandık bile. Ee. Video on üç dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bir senenin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.